Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım köy binası yediden video çekiyorum yıllar yıllar sonra. Şu an garip bir şekilde heyecanlıyım. Bugün dostlarım keşke daha önce bilseydim dediğim bir taktiği göstereceğim size. Taktik dediğim aslında yeni bir asker geldi biliyorsunuz, çırak koruyucu. Bu çırak koruyucu düşük seviyedeki belediyelerde nasıl iş yapar onu göstereceğim. Sanmayın ki sadece beni izleyenler köy binası on dörtler on beşler, beni bir sürü köy binası yedi, sekiz, dokuz hatta onuncu seviye belediye binası olan arkadaşlar izliyor. Bu göstereceğim taktik hepsi için geçerli çünkü çırak koruyucu bir nevi büyük koruyucumuz, yani dedemizin yan çarı gibi bir şey. Ve bu saydığım belediyelerde de koruyucu olmadığı için şimdi bu orduyu deneyeceğiz. Niye bu, bu böyle, niye böyle? Niye bu iki ordu farklı bu arada? Ee, ne, ne eklemişim? Ha, büyücü eklemişiz. Şimdi dostlarım bu ordunun en büyük özelliği ne biliyor musunuz? Söyleyince çok şaşıracaksınız. Bu orduyla efsane lige çıkabilirsiniz. Evet, abartmıyorum. Hatta şu an ekrana da koymuşumdur efsane ligde bu orduyla yapılan saldırıları. Yani ordu öyle bir ordu arkadaşlar. Şimdi ilk başta kendi e, seviyemden birisine saldıracağım. Sonra köy binası sekiz bulabilirsem ona saldıracağım. dokuz, on. Bu şekilde ilerlemeye çalışacağız bakalım. Şimdi... Evet, şimdi nereden dalacağız? Güzel bir soru. Şu hava soğumalarının olduğu yeri bir temizlemek istiyorum. Önden ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle şuradan şöyle çırak koruyucuyu gönderdiniz değil mi? Arkadan şifacıları gönderiyorsunuz. Bildiğiniz koruyucu yürüyüşü yapıyorsunuz arkadaşlar. Tüm olay burada. Zaten öyle bir asker ki hem destek askeri hem hasarı yüksek hem canı yüksek arkadaşlar, zaten gitmiyor. Yani öyle bir asker olduğu için çok güzel yürüyüş yaptırtabiliyorsunuz bu karaktere. Şimdi ardından şöyle bir okçu buraya. Şöyle bakalım okçular var mı? Bir okçu buraya gönderelim şimdiden. Güzel. Şimdi herhangi bir asker bırakırsam çırak koruyucu işini gücünü bırakacak. O askere doğru yönelecek. Ben yönelmesini istemiyorum aga. Devam et. Yürüyüşe devam et. Şimdi şuradaki hava soğumalarını iyice temizledikten sonra bakalım beş seviye Barbara ne kadar hasar verecek. Bu arada hala like atmadıysanız bekliyorum. Teşekkürler. <laughs> Şöyle gayet de güzel bence hasar veriyor. Bildiğiniz bir ejder kadar hasar veriyor arkadaşlar. Yani hiçbir zaman hava soğumasında menziline girmeyecek şifacılar. Gayet güzel. Yürütün anam yürütün. Zaten çok az e, savunma binası veya ıvır zıvır var. Süre sıkıntısı da çekmezsiniz. Şöyle hava savunmalarını aldıktan sonra ters taraftan da yardırırsınız zaten. Şöyle yukarıya mı gideceksin? Tamam. Bir büyücüyü şuradan bırakayım hızlıca. Şöyle büyücü laboratuvara doğru gel. Laboratuvara doğru gel. Çekmesin şeyi kendine. Güzel. Şimdi ardından şöyle bir okçumuz da aşağıda. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Şöyle artık yavaştan yavaştan. Kralı bırakırsam kralı doğru ilerleyecek. Birazcık daha değer elde etmesini istiyorum. Bak şöyle çaprazlamaya şu çalının yanında olsaydı görmeyecekti hava soğuması, biliyor musun? Sırf çapraz olduğu için görüyor. Lafı ağzıma tıktı resmen. <laughs> Neyse önemli değil, önemli değil. İki tane de Şifacı yeter de artar bile dostlarım. Şu bir duvar yıkıcı az. Neden bir duvar yıkıcım var? İki tane yapmıştım sözde. Önemli değil. Şimdi ne yapacağız abicim? Büyücünün bir tanesini de buraya bırakacağım. Gerçi gerek bile yok lan. üç vuruşta indirdi zaten. Belediye mi gideceksin? Gerçekten mi? Öfke bıraksam ne olur? Denemek istiyorum. Bu arada süre sıkıntısı yaşayacağım. Bırakayım artık askerlerimi şöyle. Gayet güzel. Öfkelen çok fena vuruyor be aga. Harbiden diyorum. Öfkelen çok güzel vuruyor. Bak çırak koruyucu geldi ejderin menziline. Çünkü bıraktı. Ejder hangisine sıkarsa ona gider. Şöyle bir öfke büyüsü daha bırakacağım. Hızlı bir şekilde temizliğini yapsın. Şöyle kralı da bırakalım aga. bir iki büyücüyü gönder. Ardından başka da bir şey yapmaya gerek yok. Yani diyorum ya, çırak koruyucu öfkelen yürüteceğiz. Güzel. Şöyle bir tane duvar yıkıcım var. Onu da göndereyim. Pek bir işe yaramayacak. Öfkelen <laughs> destekleyeyim diyecektim. <laughs> Biraz saçma oldu ama önemli değil. Şöyle nereden bırakayım? Şuradan bırak abi minyoncukları da. Kralın özelliğine bastık. Gayet güzel. Büyücüyü de zaten indirmek üzere. Pardon, hava soğumasını indirmek üzereler. Lan şarjım. Şarj şarj şarj. Şöyle şarjım bitti. Şöyle şarjı tak takalım, sıkıntı çıkmasın. Biraz garip bir ışık parlaması var ama çözemedim. İyi ya, şöyle çok da tamamdır, şu an için fena değil. Şimdi ee, pap, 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 ne yapacağız? Şöyle yapalım. Şöyle üç tane gönder. Önce bir hava soğumasını indirelim aga. Gayet güzel. İşimiz bitti. Çırak koruyucu gel buraya. Şöyle hızlıca şifacıları bırak arkaya. Ardından bir öfke büyüsünü gönder şimdiden. Hızlıca orayı bir indirsin. Güzel, on seviyenin içinden geçti. Şimdi ardından şöyle bir iki duvar yıkıcı yollayacağım. Gayet güzel, bir tane daha yolla aga. Süper. Şimdi tekrardan şöyle bir öfke büyüsü kullandığım zaman son duvar yıkıcımı o zaman kullanmak istiyorum. Zaten yukarıya doğru ilerliyor. Bir öfke büyüsü daha kullanacağım şu noktaya. Süper. Bir okçu, bir duvar yıkıcı daha kullan. Gayet güzel derken yıkması lazımdı. <laughs> Yıkması lazımdı. Gerçekten yıkması gerekiyordu. Zortladık. Neyse, önemli değil. Önemli değil. Şimdi şu noktaya bir minyon bırakalım abicim. Çırak koruyucu görmüyor. Çok güzelsin. Ayrıyetten şu noktaya bir ejder bırakabilirim aslında ama bırakmayacağım. Şöyle bu, buraya bir tane bırak. Bir tane şuraya bırakacağım. Hava soğuması görmüyor. Çok iyi, çok iyi. Hani bir tane daha öfke büyüm var. Onu şimdi kullanmayacağım. Birazcık daha içeri doğru ilerlesin. O zaman kullanmayı düşünüyorum. Şöyle güzel güzel temizliğini yapıyor zaten çırak koruyucu. Ejderler de temizliğini yapıyor. Zaten bordunun kullanım amacı bu arkadaşlar. Köy binası sekiz, dokuz, on bu gibi köyleri saldırdığın zaman yüzde elliyi alabilmek, yüzde elli veyahut belediye ile birlikte yüzde elli artı iki yıldız. Bu şekilde alırsanız zaten tamamdır bu iş. Zaten biz zaten bu köyü üç diyeceğiz. Öyle bir kaçarı yok. Köyü üç diyeceğiz aga. Hatta şöyle bir öfke büyüsü kullanabilir miyim artık? Şöyle bir öfke büyüsünü kullanalım. Bak Ejder ne yaptın ya? Ejder'in menziline girdi. Ejder birazdan ölür zaten. Yapma, hayır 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 hayır. hayır. <laughs> Neyse hazır o zaman oyalanıyorken şöyle askerlerimizi gönderelim. Şöyle bir iki güzel minyoncukları da arkadan yolla. Okçumuzun bir tanesini buraya, bir tanesini bitti zaten. Bir tane varmış yanında. Kralın özelliğini kullanacağım hızlı bir şekilde. Köy binası sekizde üçlemedik demeyiz artık arkadaşlar. yediden sekiz üçlüyoruz. Gayet güzel.
Gayet güzel. Şuradaki büyücüyü de alır mısınız? Bizim şifacıları biraz haşat etti de. Birazcık haşat etti, hadi. Güzel. Şimdi gerisini bence çırak koruyucu çok güzel bir şekilde halledecektir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ben halleder diye düşünüyorum ama süre sıkıntısı. Zaten ejderle de dalmış olsaydım biraz zordu arkadaşlar. Zor alırdım. Köy binası yedi yüz çünkü. Ama yüzdemiz gayet iyi bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yüzdemiz çok çok iyi. Yüzde seksen bir, seksen bir, seksen birde, seksen üçte kaldık. Tamam, iyi, güzel. Emin olun ejderle dalmış olsaydım, full ejderle dalmış olsaydım bu yüzdeyi belki alamayacaktım. Şimdi o sekiz yüz binde bonus geldi. Şu öyle ordu çıkmadı mı? Abicim bas elması. Şöyle isteğimizi de yollayalım ama kimse doldurmayacak. Şöyle ben ne harcayacağım? Tabii ki madalya. Şöyle tekrardan bir eşleşme bul diyelim. Aga yine güzel bir köy buldum burada. Şöyle yapacağım. Hava soğumasının iki tanesini indirdikten sonra ejderlerle yardıracağız. Nasıl fikir? Mükemmel. Şöyle yapalım. Çırak koruyucuyu bırak. Şöyle şifacıları gönder arkadan. Gayet güzel. Bir tane büyücü, bir tane büyücü şöyle göndereceğim hızlı bir şekilde. Çırak koruyucuya destek çıksınlar maksat. Süper. Şimdi hava savunmasını da indirin. Birer tane daha vurun. Süpersiniz. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki hava savunmasına doğru yönelmeye çalışacağız. Ee, kralı bırakırsam çırak koruyucu bizi satabilir. O yüzden şimdi bırakmayacağım. Kralı birazcık daha ilerlesin. Öl abicim o büyücü de. Ölsün. Çok iyi. Şöyle bir gidiş yoluna doğru öfke büyüsünü bırakacağım. Tam üç noktayı bıraktım ki gidiş yolunda da öfkenin etkisinden çıkmasın. Süper. Şöyle topu da üç vuruşta indir. iki vuruş mu? iki vuru. Oha. Beklemiyordum bunu bu arada. <laughs> Şöyle Tesla'yı da indirdikten sonra önünü kesmek istiyorum da iki tane bırakırsam biraz sıkıntı olabilir mi? Görüyor, evet görüyor. O yüzden bırakmayacağız. Bir tane daha öfke büyüsü bırakacağım. Hızlıca o hava soğumasını da indirsin. Güzel. Kralı bırakayım mı? Kralı yukarıya doğru bırakacağım. Çırak koruyucu da yukarıya doğru ilerlesin. Güzel, hava soğumasını al aga. on numara beş yıldız ilerliyor. Şöyle bırakacağım kralı buraya. Çırak koruyucu zaten yukarı doğru gelir diye düşünüyorum. Umudum o yönde. Gelmezse sağlık olsun. Gelirse zaten gelecek. Ama sanmıyorum. Öfke büyüsünü at gitsin tekrardan. Hızlıca oraya da bir temizlesin. Şöyle hmm, püskürtücüyü oyalamak için bırakabilir miyim? Süper. Şöyle ejderleri yolla. Gönder gönder, hepsini yolla abicim. İki duvar yıkıcım var. Pek bir işe yaramayacak ama e, kralın olduğu yerden göndereceğim iki tanesini de. Bir, iki büyücüyü yolla. Güzel. Başka da bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Çırak koruyucu neredesin? Gel. Bak bu püskürtücü canımı okuyacak, onu biliyorum. Çırak koruyucu desteği geldi zaten arkadaşlar. Süper, topu indirdi. Buradan sonra ne yapacaksın abicim? Çırak koruyucu çok merak ediyorum ya. Bundan sonraki şeyin ne olacak? Hava savunması şu an menzilindeyiz biliyorsun değil mi çırak koruyucu? Hava savunmasını indirmen gerekiyor. Şöyle okçumuzu da bırakalım. Minyoncukları da destek amaçlı olarak bırak. Şimdi abicim ejder odaklanır mısın? Süper. Ejder odaklandı. Ejder. Heh, çırak koruyucu. Takip et ejderi, süpersin. Süpersin, benden kat ve kat güçlü adamı üçlüyor muyum yoksa? Bu arada gerçekten abartmıyorum. Köy binası yediden sekiz üçlenmez arkadaşlar. Oyunun <laughs> fıtratına aykırı. Ama çırak koruyucu sonradan eklendiği için çok güçlü bir asker. Yani bundan klan kalesi, rakibin klan kalesi çıksa bile klan kalesini temizleyebilirsiniz. on sekiz saniyemiz var. Sağda solda bir şey yok mu? Kulübe falan yokmuş. Güzel. Gayet iyi. Klan kalesini indir abicim. Hadi Victors klanından Nibet. Nibet herhalde, nasıl okunuyor bilmiyorum. Aldık üç yıldız temiz. Bu arada depolarımız depolarımız dolu mu? iki tane bombamız varmış. Onu da basalım aga. Onlar da aradan çıksın. Gayet güzel. Agalar sizce bunu alır mıyız? Bu kadar düşük seviyedeki askerlerle. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Şöyle çırak koruyucuyu bırak. Şöyle şifacıları gönder. Bak yüzde seksen bile alırsam ya da doksan, üç yıldız saymış olacağım. Okey miyiz? Şimdi aslında balon da alabilirmişim yanıma. Niye balon almadıysam. Şöyle bir bakalım. Bir toplar moplar kilitlensin. Şöyle bir tane büyücü bırakabilirim. Güzel. Oraya aldı. Şöyle hızlı bir şekilde öfke büyüsünü hemen kullanmak istemiyorum. Kralın olduğu yerde öfke büyüsünü kullanacağız. Ee, şu noktaya bir tane büyücü bıraksam mı? Vazgeçtim, bırakmayacağım. Şöyle bir tane gönder, öfke büyüsünü at. Hızlı bir şekilde orayı bir temizlesinler. Güzel. Çırak koruyucuya şu an bir top, iki Tesla, bir okçu kulesi sıkıyor. Güzel. Şu sol tarafa da bir büyücü bırakacağım. Kralı bırakırsam eğer, kralı bırakırsam eğer kralı gidecek. Komple fiyasko olur. İlerlesin aga birazcık daha. Biraz daha ilerle. İlerle. Güzel. Ee, öfke büyüsü bence fena olmaz. Şöyle hazır göndermişken bir duvar yıkıcı oraya gitmezsin. Bir tane daha göndersem yine gitmezsin. Okey. Çünkü önü boş arkadaşlar. Önü boş olduğu için gitmez. Bir tane daha bıraksam belki bir ihtimal ama zor. Şu hava savunmalarını alalım. Hava savunmada, savunmalarına odaklansın aga. Şöyle bir öfke büyüsü daha atsam nasıl olur sizce? Bence mükemmel olur. Gönder gitsin aga hava savunmasını. Öfke büyüsünü gönderdik. Güzel ilerliyoruz. Şu an klan kalesinde indirmek üzere. Güzel. Şöyle hava savunması kaldı. Hava savunmasını al aga. Çok güzel. Görmüyor zaten. Diğer hava savunmasını da al. Süper. Ben ejderleri salarım aga. Birini buraya sal. Birini buraya sal. Al o hava savunmasını. Ondan sonra <laughs> yapma bunu bana işte ya. Ya gerçekten mi ya? Neyse şansıma. Bak biliyordum, ön zamanlama hatasını yapacağımı biliyordum arkadaşlar. Şöyle bir tane daha göndereyim. Ee, bir tane şu noktaya göndereceğim. Bir tane de bu noktaya göndereceğim. Şöyle arkadan temizlik için birkaç tane yolla. Gayet güzel. Kralın özelliğini yapıştır abicim. Hızlı hızlı temizliğini yapsın. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok şu an için. elli saniyemiz kaldı. Sizce tame fail mı? Sizce? Bilmiyorum. Hani fena gitmiyoruz da şu an. Bir tane de şuraya sağ okçu bırakacağım. Yani şu hava soğumasını alsaydım var ya, yani alacak şimdi biliyorum. Yani ne gerek vardı bu kadar ejder kaybetmeme. Ya hala depoya sıkışıyor ya. Çıldırtıyorlar şu an beni. Ne yapacaksın şu an? Git git git. Orada git. Ne var zaten? yirmi saniyemiz var. Ya yine her türlü üçledik de arkadaşlar. Hadi al abicim orayı da. <laughs> Görüyor musunuz? Ufacık bir hata arkadaşlar. Ufacık bir hata neye mal oldu bize ya. dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye, altı, beş. Tamam, güzel aldık. Güzel. Abicim bir an alamayacağım diye çok korktum ya. Şimdi dostlar bu köyü de alırsam tamamdır diyeceğim ya. Vallahi bak bu köyü de alırsak tamamız. Şimdi Şöyle yapacağım. Çırak koruyucuyu gönder. Büyücünün birini buraya yolla, birini buraya yolla. Şöyle şifacıları gönderelim aga. Hızlı bir şekilde. Güzel. Püskürtücü vursun. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Şöyle içeriye doğru ilerle aga. Hava soğumasını almaya çalışacağım. Bir tanesi de yukarıda. Oraya ejderlerle alırsam tamamdır bu iş zaten. Hmm, başka başka başka. Başka da bir şey şu an için gerek yok. Şöyle bir öfke büyüsünü gidiş yoluna doğru atacağım. Bir tane büyücüyü şuradan göndereceğim. Güzel. Tesla da çıktı. Tesla'yı da indirelim. Güzel. İki vuruşta aldı. Süpersin. Okçuyu da iki vuruşta aldı. Hava soğumasını da iki vuruşta alacak galiba. Yok, üç vuruş. Tamam. Hava soğumasını çünkü biliyorum canı çok yüksek ve baş belası arkadaşlar. Gerçekten baş belası. Klan Kalesi'nden böyle Barbara doğru ilerler bu at. Şöyle destek amaçlı biraz kilitlensin de. Çünkü şuradaki bomba, bombacı kulesi ve okçu kulesi büyücülerime odaklanmasını istemiyorum. Ee, nereye doğru ilerleyeceksin? Aynen. Süpersin. Şöyle bir tane gönder büyücüyü de. Aşağı doğru ilerle. Aşağı doğru ilerle. Oraya mı ilerledin? Tamam. Büyücüyü gönderdim aga. Ee, öfke büyüsünü gönderdim. Özür dilerim. Büyücü dedim garip bir şekilde. <laughs> Hızlı bir şekilde oraya alsın. Hala okçu kulesinin menzilinde. Topa odaklanmasını istemiyorum. Şöyle göndersem topa. Yapma be. Topa odaklanma. Topa odaklanma. Ya gerçekten top niye odaklandın orada? Menziline girmiyordu. <laughs> Şaka yapıyorum. Şöyle hızlıca oraya dağılsınlar bakayım. Yukarı doğru ilerleyecek. Şöyle iki duvar yıkıcı kırmayacak biliyorum. Biliyorum. Ama kral bir şekilde oradan destek amaçlı iş yapacaktır. Şöyle öfke büyüsünü tekrardan bırakacağım. Çünkü belediye bundan sonra ilerleyecek. Belediye alır mısın? Alırsın zaten. Şuradan artık ejderlerimi bırakabilir miyim? Ee, belediye binasını da alsın. Çünkü belediye binası da birazcık gıcık. Canı çok yüksek çünkü. Şöyle güzel. Bir ejderimi de buradan bırakacağım. Okçu kulesinden sonra zaten aşağı doğru ilerleyecek. Ejderle takılsınlar aga. Ejderle takılsınlar. Bir ejder bu noktaya, bir ejder bu noktaya bırakacağım. Hızlı bir şekilde temizliğini yapsın. Güzel. İkisini de buraya bırak. Arkadan da şöyle büyücü. Kilitlen bakayım. İlerle büyücü hadi. Hadi. Menzile girdi. Süper. Minyonları bırakabilirim şimdi. Ama ölecek şu an ejder. Ve ve yapma yapma yapma. Ya biraz daha canı yüksek olsaydı bu ejderin e, minyonlarla alacaktık dostlar. Ama gerek yok. Zaten her türlü yine aldık. Merak etmeyin. Şöyle bir okçu, iki okçu aynı yere bırakacağım. Güzel. Büyücüyü de indirdik. Takılacak mısın ejderlerin peşine? Takıl. Birlikten güç doğar. yirmi altı saniyemiz var. Sizce süreden mi yedik yoksa üç yıldız mı? Bence aldık arkadaşlar. Bence aldık. yirmi saniye. Ama o havanı alman lazım. O havanı indirmen gerekiyor. Şu an o havanı alman gerekiyor. Yoksa süreden yiyeceğiz. Koruyucu. iki saniye arkana bak be. Gıcıklık yapma. iki saniye arkana bak. doksan dokuz mu yoksa? Sanki doksan dokuz yok. doksan dört.
Süreden yedik. Sağlık olsun, sağlık olsun. Güzeldi ama yani bizden kat ve kat güçlü adamdan e, bu kadar güzel bir değer elde etmek de iyi arkadaşlar. Laboratuvar full mü bu hesabın bu arada, ona bakmak istiyorum. Evet fullmüş, güzel. Zaten belediye binası yediden hiçbir şey bekleyemezsiniz arkadaşlar. Yani sekizde olsam dokuzlardan güzel bir değer elde edebilirim. dokuzda olsam onuncu seviye on birinci seviye belediye binalardan çok güzel değer elde edebilirim. Yoksa oyunun fıtratına aykırı arkadaşlar. Kendinizden yüksek belediyeleri üçleyemezsiniz. Ya adamın savunması sizinki gibi düşük olacak. Yok, sizin seviyenizde olacak. Yani siz köy binası sekiz max'sanız adam da savunmaları köy binası sekiz olacak ama belediye basmış olacak sadece. Ne demek istediğimi anladınız. Genelde bu klan savaşı hesapları falan oluyor ya, o tarz hesapları anca üçleyebilirsiniz. Diğer şekilde ancak değer elde edebilirsiniz. Başka da bir şey yapamazsınız dostlarım. Güzel ama bu orduyu kullanın, bu belediye binası yediler, sekizler, dokuzlar, onlar kupa kasabilirsiniz bak. Efsane lige çıkma garantisi veriyorum. Gel vatandaş gel. üç kilo bir milyon. Tabi o zamanlar ekonomi iyiydi, neyse. Neyse hadi kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.